İçin canı kutlarım, ben senin canı kutlarım. <laughs> Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Harikalar Diyarı'nda bugün pembenin yanına gidiyoruz kardeş. <laughs> Canınızı gıtlaram, İnşallah iyisizdir, mutlusuzdur. Neyse haydi, haydi başlayalım. Arkadaşlar bizim pembeyi biliyorsunuz. Pazar civcivimiz pembe. Pazardan alınan renkli civcivler neden hep horoz oluyor? Onlardan da bahsedeceğim ama öncelikle pembenin büyüme serüveninden bir parça göstereyim mi sizlere? Göstermeyeceğim. Ufak ufak kesitler göstereceğim sadece. Daha ilk geldiği günden itibaren Gogo'nun altına vermiştik civcivimizi ve kabul etmişti. Ondan sonra büyüttü, koskocaman oldu. Şimdi ise bembeyaz bir horoz, süt beyaz bir horoz oldu kendisi. Bunun adı pembe arkadaşlar. Pembe bilezikler taktık ki tanıyalım kendisini. Bunda kardeşleri. Bir tane daha kardeşleri vardı da o, o firar etti. O gitti. Şu horozumuz da çok tatlı değil mi? Maşallah, bu da kırma. Arkada da cıbıl var. Buna bir isim takmadık. Sana ne desen bir de artist bu biraz. Bak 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 bak. Sen çok artistsin ha. <laughs> Sen adın artist olsun la. Ha? Artist misin sen oğlum? Artist. Tamam, bunun adı da artist olsun arkadaşlar. Cıbıl, artist ve pembe. Üçü bir arada kardeş kardeş büyüyorlar. Havalar bu ara çok soğuduğu için yavaştan bunları artık sürüye karıştırabiliriz. Kendilerini kurtardılar ama. Pembeyi bugün sizlere yakından inceleyeceğiz. Peki neden pazardan alınan renkli civcivlerin hepsi horoz oluyor? Onlardan da birazdan bahsetmeye çalışacağım. Evet, pembeyi sizlerle birlikte yakından inceleyeceğiz arkadaşlar. Pembenin son hali. Bakar mısınız? Ne kadar büyümüş değil mi? Küçüklüğünden bu zamana kadar. Gogo'nun çok emeği var. Gogo olmasaydı belki bugün bu hayvanımız burada olmayacaktı. Çünkü pembeyi büyüten ve annesi olarak bunu evlat olarak edinen Gogo'ydu arkadaşlar. Şimdi koskocaman oldu ve aramızda. Pembenin bilezikleri var, birlikte takmıştık zaten. Hep birlikte gösterdik, dedik ki pembeyi kaybetmeyelim çünkü bembeyaz bir horoz oldu. Eğer pembeyi incelersek bir ligorin olduğunun farkına varabilirsiniz. Kendisi bir ligorin kırması da olabilir. Ama neden renkli civcivlerimizin, pazar civcivlerinin hepsi horoz çıkıyor? Sorunuza da yanıt olmak istiyorum. Aynı zamanda pembeyi de şöyle bir inceleyelim. Bakalım ki pembelik kalan hiçbir tüyü var mı? Şöyle tüy diplerinde halen daha küçücük pembelikler yok tabii ki. Kanat altına bakıyorsunuz, yine aynı şekilde yok arkadaşlar. Kuyruk ucuna bakıyorsunuz, yok. Kendisi şu an halis mulis bir ligorin horozu arkadaşlar. Maşallah. <laughs> Güzel mi güzel, tatlı mı tatlı. Muhteşem bir hayvan. Mosmor bir civcivimiz var artık. Sürümüzü süsleyen, kümesimizi neşelendiren. Kendisi muhtemelen horoz, fabrika çıkışı bir horoz. Renkli olduğu için bu kadar şirin duruyor bu arada. Bu kadar renkli olmasa o kadar şirin göremezsiniz bunu. Kümesinizde renkli bir ortam oluşsun. En azından kümesinizde hayvanlar tek kalmasın, her türlü büyütürsünüz. Yani direkt ölür diye bir işte işareti yok. Eğer iyi bakarsanız bir de arkadaşları olursa bu hayvanlar daha kolay yaşarlar. Çünkü bunlar bağışıklık sistemleri güçlü. Genelde aşıları yapılmış oluyorlar. Sen bana mı geldin oğlum ha? Sevecekmişsin, beni mi seveceksin sen ya? Sen ne kadar güzelsin hele ya. Senin bu rengen kurban olurum ben senin ya. Külüp tüy değişiminde bembeyaz olacak bu civciv. Her şey doğalıyla güzel. Sen ne kadar tatlı oldun pembe. Ha? Annen yanına götüreyim mi pembe seni? Gel. Canım benim. Maşallah pembe. Tamam pembe, hadi gidiyoruz. Pembem. Senin hayatını kısaca gösterdik arkadaşlar zaten kesitlerle. Pembenin o işin o zamandan bu zamana nasıl büyüdüğünü, ne kadar geliştiğini, ne kadar tatlı bir horoz olduğunu hepimiz biliyoruz artık. Pazar civcivleri genel olarak fabrikalardan beleş ve çok ucuz fiyatlara alınan civcivlerdir. Fabrikalar genelde tavuk ve horozu ayırt ederler. Sonrasında da horozları fabrikadan dışarı çıkartırlar. Bunu yapanların çoğusu yumurta fabrikalarıdır. Çünkü yumurta fabrikaları için yumurtlayan tavuklar daha önemlidir. Kuluçka merkezlerinden çıkan yumurtalardan civcivlerin hepsini sırasıyla kontrol ediyorlar. Kontrol sırasında tabii çok güzel aşamalardan geçmiyor hayvanlarımız. Bilirsiniz ki kardeş, çok sıkıntılı değişik yöntemlerle hayvanların cinsiyetlerine bakıyorlar. İşte o arada horozlar ve tavukları ayırırlar. Ayırdıktan sonra da bizim pembe gibi horozları dışarı atıyorlar. Yani dağıtıma gönderiyorlar. Onları da pazarcılar geliyor, hızlı hızlı fabrikanın kapısından kapış kapış alıyorlar. Çünkü hepsi horoz ve fabrika için değerli değil. Yani emin olun belki para bile vermiyor olabilirler. Ondan sonra da getirirler, kimisini boyuyorlar arkadaşlar. Kimisini ise tabii ki pazarlarda tavuk diye satırlar. O yüzden pazardan tavuk almak gerçekten büyük bir risk. Hatta pazardaki tavukların birçoğu da tünemiş tavuklardır. Yumurta tavukları var ya. Onlar fabrikaların iki yıl kullanıp attıkları, dışarı verdikleri hayvanlar. Yani zaten tam verimliliğini almışlar. Verimliliği düştükten sonra da dışarı atıyorlar. Pazarcılar da alıp getirip bizlere satıyor. Ben daha önce aldım o tarz tavuklar. Yani şu var arkadaşlar. Bir, bir buçuk ay falan yedirirsiniz. Yumurta tavukları tünemiş bile olsa yumurtaya çıktıkları zaman size yeterli. Yani alabilirsiniz. Onda şey, gönlünüz rahat olsun. Gidip pazardan ataks mataks lokma falan alabilirsiniz. Tek sıkıntısı işte hastalıklar falan, bunlara dikkat edin ama onlar da hayvan sonuçta. Bir süre sonra yumurta çıkıyorlar. Çok konuşmaya gerek yok. Bizim pembeye hepiniz gördünüz arkadaşlar. Kendisi çok tatlı. Şu an bayağı da bir uysal. Yani tanıyor bizi. Bana da bakıyor bakıyor, kim bu diyor, bak bak hele. Sen ne, sen kimsin lan? Ha? Ha? Tanıdın mı beni? Ben kimim?
La gıcım oğlum sen daha mıncıktın la, şu parmağın var ya, baş parmağın var ya senin. Ha işte o kadardın. O kadardın, ayağın kadardın la. Şimdi koskoca bir horoz olmuşsun, bir de bana artistlik yapıyor ha. Artist. Canını yerim. Nereden nereye abi? Valla çok mutlu oluyorum. Bu tarz şeyler görünce arkadaşlar insan daha da bir hayvansever olabiliyor. Kimse evlat, evlat niyetine seversin yani. Evlat gibi oldu çünkü. He? Gözümüzün önünde büyümesi de tabii ayrıcalıklı, çok güzel. Rabbim herkese Gogo gibi bir anne nasip etsin. Gogo gibi bir tavuğunuz olsun. <laughs> Kafasına basmasaydın iyiydi Gogo'nun da mı olsun? Gogo'nun evlatları. Gogo olmasaydı işimiz zordu. Ama burada büyüdü bak. Pembe şu kafeste büyüdü arkadaşlar. <laughs> Canım pembem. Ule pembe. Canım pembe benim. Pembe işini kardeşlerin yanına getireyim. Çok güzel. Pembe kardeşlerin yanına geri git. Açıkçası biraz zorlandık pembeyi tanıtırken, çekim yaparken. Çünkü hayvan artık büyüdü, harif oldu. Tutulmak veya da mındıkçılamak istemiyor. Ben de mıncık mıncık ettim kendisini. Kameranın arkasında, kamera arkasında ben da bayağı bir değişik seviyorum hayvanları. Kameranın da çok eskisi gibi sevemiyorum arkadaşlar. Ama olsun ya. <laughs> Olsun da güzel olsun. YouTube bazen yanlış anlıyor. Ben tavukları severken falan yanlış anlaşılıyor arkadaşlar. Biraz bir şeyim ya ben. Mıncıklarken biraz sert davranıyorum biraz mıncıklarken, böyle severken biraz sıkıntı yaşıyoruz sonrasında. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Gogo tüy değişimini tamamladı. <laughs> Dadaşlar diyarından Erzurum'dayız. Bugün Erzurum Uzundere ilçesinde bizim Gogo'nun hayatından kısaca bahsetmek istiyorum. Gogo daha küçücük bir yumurtayken kümesimize geldi. Kümesimize gelen o yumurtadan çıkarttığımız yavrumuz bir Black, Black Motlet Brahmite. Bunlardan iki tane, üç tane vardı arkadaşlar. Üç kardeş dünyaya gelen Black Motlet Brahmalarımız bir süre sonra büyüdükçe hastalıklar oluştu. Büyük horozumuzu ve bunun bir kardeşini kaybettik. Yani tek başına kalmıştı Gogo. Gogo tek kalınca ne yapacağımızı şaşırdık. Sonrasında kümesimize, karışık sürümüze katmaya karar verdik. Gogo'nun eski videolarımızda neler yaptığını görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Sürekli takip eden arkadaşlarımız biliyor Gogo'nun kim olduğunu. Gogo'ya neden Gogo ismini verdik onu da söylemek istiyorum. Çünkü Gogo öterken go go diye konuşur. Gogo bizlerle konuşur arkadaşlar. Gogo bizlere çok yakındır. Severiz, okşarız. Bak. Go. Gogo. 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 Tamam hadi Gogo git. <laughs> <laughs> Go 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 diye öttüğü için öyle. Kendisi bir Black Mottled Brahma arkadaşlar. Kar yağdı Brahma da diyebilirsiniz yani. Sonrasında Gogo'muz sürüde üç beş sefer hastalık atlattı. Ağır bir hastalık geçirmişti. Ölümden zor kurtardı kendisini. Çok detaylı videolar paylaşmadık o zaman ama üst solunum yolları kronik rahatsızlığı var Gogo'nun. Biz iki haftada bir bu kronik rahatsızlığı sebebiyle boğaz temizlemesi yapıyoruz hayvanımıza. Onu da söylemek istiyorum. Bu tarz şeyler tavuklarda kronik olabilir. Eğer yapmazsanız temizliğini ölür. Biz ölmemesi için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah uzun süre daha Harikalar Diyarında bizimle ve sizinle olacak Gogo inşallah. Gogomuz büyüdü. Sonrasında yumurta salmaya başladı. İçeride hemen pinin içinde bir gurk düşmek istedi Gogo bir ara. Dedi ben am burada gurk düşeceğim kardeş dedi. Ben dadaşam dedi, am buraya gurk düşeceğim. Oraya gurk düştüğü zaman o ara Tokyo'da yukarıda gurk yatıyordu arkadaşlar. Ben ikisi arasında kaldım. Tokyo'ya mı yatırsam Gogo'ya mı? Çünkü Tokyo daha iyi anneydi benim gözümde. Daha önce Gogo'nun anneliğini görmemiştim. Ancak Gogo'yu yatırmaya karar verdik. Gogo'yu aldık, istediğimiz noktaya yatırdık ve direkt yattı. Hiç bize sormadı neden beni buraya yatırıyorsunuz diye. Sağ olsun güzel bir şekilde yavrularını büyüttü, çıkarttı, büyüttü, geliştirdi. Sonra Gogo tekrardan gurk olmak istedi arkadaşlar. Çok güzel civcivlerini büyüttüğü için biz artık güveniyorduk Gogo'ya. Harikalar Diyarı olarak bizde güven kazanmak zordur. Ama bir de güven kazandın mı ondan sonrası kolaydır. Gogo'nun güveninden sonra Gogo'nun ikinci yatışında hemen kendisine yumurtaları temin ettik. Altına doldurduğumuz bir sürü karışık yumurtadan civcivler çıkarmayı başarmıştı Gogo. Ama bu kez elimizde bir tane de pembe vardı. Pembe civcivimiz daha küçücüktü. Bizim, benim kuzenim arkadaşlar pembeyi bizlere getirdi. Pazardan almıştı sadece. Evde bakamadığı için bizlere vermek istemişti. Biz de bunu tabii ki kabul ettik ve bizim pembeyi Gogo'nun altına vermeye karar verdik. Çünkü pembe tek başınaydı ve büyüyemezdi. Tek başına kafese koyduk ve ötüyordu. Çünkü kardeşi yoktu. Yeni çıkmış bir civcivimiz yoktu ki yanına koyalım. Sonrasında pembemizi Gogo'muzun altına verdik. Dedi ki bakalım Gogo kabul edecek mi? Çünkü normalde bir haftalık civcivleri gurk tavukları kabul etmez arkadaşlar. En fazla iki üç günlük olması lazımdı. Gogo hiç ikilemedi. Gogo hiç umursamadı ve pembeyi kabul etti. İşte o gün Harikalar Diyarı'nda bizim Gogo'muz bizden güzel bir yıldız aldı. Artık Gogo'muz kümesimizde, Harikalar Diyarımızda unutulmayacak tavukların biri. İleride belki bir gün kaybedeceğiz kendisini ama ömür boyu yaşayacak bizim sürümüzde ve kümesimizde arkadaşlar. Bunu da böyle konuşmak istedim sizlere. Burada gördüğünüz bütün tavuklarımız ve hayvanlarımızın her biri. Dadaşlar Diyarı'nın Uzundere ilçesinde Harikalar Diyarı olarak ben Turgut hepsini kuluçkadan, yumurtadan çıkarttık. Bunların hepsi civcivdi. Şimdi hepsi yetişkin birer tavuk oldu. Dışarıdan gelme tavuklarımız gerçekten çok çok az arkadaşlar burada. Hepsini biz el emeği, göz nuru sıfırdan büyüttük. Ayam Cemaniler gibi ve birçok hayvanımız gibi. Ve hepsini sıfırdan çıkarttık. Sıfırdan buralarda Harikalar Diyarı'nın ortamında sizlerin gözünün önünde büyüdü hepsi arkadaşlar.
Daha yeni olarak, örnek olarak pembe ve ailesini gösterebilirim dedik ve bugün de bu videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Harikalar Diyarı'nda olun, bizimle olun, mutlu olun diyorum. Hafta içi her gün saat sekizde, akşam sekizde bu ara bizlere destek olabilmek için beğeni atmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın, bay bay. Ben senin canı kutlarım, ben senin canı kutlarım. <laughs>